Oh, Bakalım. Umarım kimse beni duymaz. Aa, bu ne böyle? Şaka mı yapıyorsunuz? Hamam böceklerinden korktum. Hadi pizzadan uzaklaşın, defolun. Onu kendim için bırakmıştım. Sizin için değil. Of ya, bu aptal böcekler hepsini yedi. Şimdi ne yiyeceğim ben? Aa tabii ya. Karpuz. Neden onu yemiyorum? Ama önce gerçek kung fu'nun ne olduğunu göstereceğim. İki kılıçla bu karpuzu çabucak bitireceğim. Hiya! Al bakalım. Ve hepsi bu kadar değil. Meyvelerin geri kalanı da şanssız. Tadam! Birkaç saniye içinde meyveli pizzanın doğuşuna tanık oldunuz. Daha lezzetli bir şey olabilir mi? Justin'e göstermenin zamanı geldi. Justin bak ne pişirdim. Hmm, Britney sen çok iyisin. Sadece lezzetli değil, aynı zamanda sıradan pizzadan daha yararlı bir şey yaptın. Harika. Ya neden gece gece korku filmi izlemeye karar verdim? Aha, kahretsin, patlamış mısır da bitmiş. Onları lezzetli patlamış mısır haline getirme zamanı. Ve bu konuda bana karpuz sıkacağı yardım edecek. Onun yardımıyla sıradan patlamış mısırdan daha fazlasını pişireceğim. Bu karpuz tadında patlamış mısır olacak. Bunu yapmak için biraz karpuz suyunu doğrudan tavaya sıkmanız gerekiyor. Tadam! Pekala. Orijinal patlamış mısırımın tadını çıkarmanın zamanı geldi. Justin, denemek ister misin? Hmm, gerçekten çok lezzetli. Her lokmanın tadını çıkarıyorum. Britney bir tane daha at. Ah, neler oluyor? Kızarmış marshmallow'a bayılıyorum. Bir yerlerde yangın var. Britney şimdiden yardım için acele ediyor. Justin, yangın var. Ne yapıyorsun sen? Ben sadece marshmallow kızartıyordum. Hayır, bu fazla artık. Ay kızıma. Senin neyi neşelendireceğini biliyorum. Gereksiz karpuz kabuğunu kullanarak ev yapımı bir mangal nasıl yapılacağını buldum. Mangal için mükemmel bir temel olabilir. İçinde sadece biraz kömür koyulması gerekiyor. Sonrası kolay. Birkaç tane örgü iğneleri soktuk ve biraz ateş. İşte bu. Tamamdır. Hazır.
Yes!
Sıcacık. Justin bak, gerçek ızgaradan ayırt edilemez. Britney sen gerçek bir büyücüsün. Ve en önemlisi şimdi bu gürültülü siren beni rahatsız etmeyecek. Süper.
Ya nasıl da susadım. Bir dakika. Kola bitti mi? Neden hep benimle bitiyor?
Oh,
Yine kola bitti mi? O zaman kendimiz için başka bir içecek bulmamız gerekecek. Kola tabii ki çok lezzetlidir. Ancak karpuz suyundan daha lezzetli bir şey olamaz. Doğrudan karpuz kabuğunda sade bir karıştırıcıyla hazırlayabiliriz. İşte bu. Pekala hazır. Plaj partisi için tam zamanı. Ay, neler oluyor? Karpuz neden hareket ediyor? Ha, yakaladım seni. Hareket eden karpuz değil. Onu çalmaya çalışan birisi var. Justin, matkabı bana ver. Onun için daha iyi bir kullanım biliyorum. Neden karpuzu doğrudan soğutucuya bağlamıyorsunuz? Bunun için içinde delikler açmanız ve musluk yapmanız gerekiyor. Vay be! Kola da fazla olmaz. Justin, soğutucuya git. Çok yakında lezzetli bir kokteylin tadını çıkarabileceksin. Tadam! İşte bu. Boş bir kola şişesinin yerine karpuzu koymanız gerekiyor. Britney, sen bir dahisin. Kola artı karpuz. Bu gerçekten inanılmaz derecede lezzetli. Britney, ya arkadaşınla paylaşmak? Ah, maalesef her şey bitti ama endişelenme. Jelibonu kendi başıma nasıl hazırlayacağımı biliyorum. Tabii ki jelibonu karpuzdan yapacağım. Onu sıradan bir bozuk parayla keseceğim. Bundan sonra onu parçalara ayırmam ve hamuru bir mikserle öğütmem gerekiyor. Daha sonra ortaya çıkan meyve suyuna biraz jelatin ve su eklememiz gerekir. Sonra bir süre sonra o gerçekten karpuzlu jelibon olacak. Keselim ve oldu galiba. Umarım Justin bunu sever. Justin, elbisemi indirsen mi? En iyisi şu jölenin tadına bak. Oo, süper olmuş. Britney, görünüşe göre karpuzdan istediğin her şeyi yapabilirsin.
Oh, man!
Justin, aç gözlülüğü bırak. Bana da birkaç şey ver. Hmm, basit bir karpuzdan gerçek bir sanat eseri yapabileceğimi hissediyorum. Bu heykel içinde sadece çok dikkatli olmam gerekiyor. O zaman alet kendi kendisine her şeyi yapacak. Monster Korporasyon'daki Mike'ı hatırlıyor musunuz? İşte o, baksanıza yeşil bir şey oldu.
Eh, neredeyse bitiyor. Dişlerini çizelim. Gözleri de tabii ki. Daha doğrusu bir tanesini. Baksanıza, minyona çok benziyor. Tamam, neredeyse hazır. Açıyoruz ve karpuzun tadına bakıyoruz tabii ki. Hmm, leziz. Tamamdır. Şimdi bakalım ne yapabilmişim. Kafama taktım. Justin, uyan. Oo, süper. Britney, sanki çizgi filmdeyiz. Tamam, şimdi hamam böcekleri mutfağımıza girdiklerine pişman olacaklar. Pekala. İşte bittiniz. Hemen dışarı. Öldünüz. <laughs> Evet, başardık. Ne kadar iyi bir çeteyiz. Oyun hamurundan kalıplamanın bu kadar eğlenceli olduğunu düşünmemiştim. Bir sürü var kalıp, baksanıza. Aa, acaba karpuzu neden kullanmıyorum? Ve sade bir karpuz yemekten çok daha ilginç bir şey yapabilirim. Tamamdır, böylesi çok ilginç olacak. Tamam, kestik ve şimdi onu bir çubuğa takabiliriz.
Nice.
Çok tatlı bir şey oldu. İşte bu.
I've got it.
Ah, durun. Müzik nereden geliyor? Justin, sesini kapat. Hey! Of, biraz dinlen. Bak ne kadar tatlı karpuz getirdim sana. Vay be, çok güzel. Umarım çok lezzetli olur. Evet, harika. Britney, sen gerçek bir büyücüsün. <laughs> Ben de tadına bakmak istiyorum. Gerçekten çok iştah açıcı görünüyor. Bu değil. Bu da değil. Gerekmiyor bu. Bu bir kabus. Büyük annem bunu unutmuş burada. Ah, işte buna ihtiyacım var. Ürpetici burgerim için çok güzel bir şey. Tam gereken kalıp mutfağa gidebilirim. Vay canına Wednesday. Çok güzel bir kalıp buldun. Aa, bir şeyler ezdin. Aa, Wednesday şey altında kalmış. Ah, üzgünüm şey. Neden ellerimin altında böyle koşuyorsun? Omzumda otur. O ses de ne? Ah, ne yapıyorsunuz burada? Aa, işte buna ihtiyacım var. Tamamdır. İşte mükemmel. Donat için bir kalıp. Teşekkürler.
Really?
Aa, ben de buldum. Baksana, havalı değil mi? Fena değil Enid. Planın ikinci noktasına geçebiliriz. Donat için süt, tereyağı ve yumurtaya ihtiyacım var. Şimdi hamuru karıştıracağım ve sonra gizli malzemeleri ekleyeceğim. Önce unu döküyoruz. Hey, şey nerede? Tamam, buraya gel şey. Ah, bana yeni bir un getir hemen.
İşte ununuzu alın. Teşekkürler, iyi günler. Şey, seni sadece ölüm için gönderebilirdim yani, teşekkürler. Nerede kalmıştık? Unu kaseye döküyoruz, sonra yağ koyup sütle dolduruyoruz. Şey, yumurtayı hallet. Ellerimi kirletmek istemiyorum. Hadi acele et. Cidden mi? Tamam neyse, parmaklarını iyice antrenman yapmalıydın. Ah, çok berbat bir şey. Neyse, karıştırmak kaldı. Ve şimdi gizli madde. Çantamda bir yerlerdeydi. Bu, bu değil. Kesinlikle bu değil. Ah, işte burada. Benim korkunç maddem. İşte bu siyah malzeme. Tamamdır, karıştırdık. Her şey dikkatli ol. Hayır. Şey, sen burada mısın? Vay canına, tatlı bir hazine buldum. Gökkuşağı burgerim için buna kesinlikle ihtiyacım olacak. Baksanıza masanın altında ne buldum? Ne? Belki kendime uygun bir şey bulabilirim orada. Hmm, hiçbir şey yok. Her şey boş. Bunu nasıl yaptı? Tamam neyse, hamura dönelim. Küçük kaselere ihtiyacım var. Şimdi her şeyi renkli olarak böyle ayıracağım. Hazır. Ve şimdi ısıtmaya geçelim. Mikrodalgaya gönderiyoruz. Ne güzel bir şey. Şuna bak. İster misin? Her zamanki gibi. Tamam, erimiş jelibonu kalıba döküyoruz ve sertleşmesini bekliyoruz. Hı, her şey hazır. Şimdi jelibon pembe çöreğimizi kesiyoruz. Harika. Benim iki yarım var. Çok tatlı. Ah, nasıl Wednesday? Ah, benim korkunç bir kabusum gibi. Yakında ben de çörek yapacağım ama hamurun yükselmesini beklemem gerekiyor. Hmm. Şimdi kalıba gönderiyoruz. Bir şeyler serpiyoruz ve fırına gönderiyoruz. Beklemem gerekiyor. Ah, beklemeyi sevmiyorum. Hazır olduğunu mu düşünüyorsun şey? Peki tamam.
Aha.
Çıkaralım çöreği. Ve şimdi kesmemiz gerekiyor. Kılıcım burada. İşte bu. Şimdi seninle çabucak pişireceğim işlerini. Ah, neden bağırıyorsun? Sadece çöreği kesiyorum. Hazır. Ah, çöreğin harika görünüyor. Üçüncü aşamaya geçelim. İşte eğer marmelattan çöreğin varsa doldurması da jelibon olmalı. Benim dahice bir fikrim var. Şimdi tüm jelibonu fırın tepsisine dökeceğim ve buzdolabına koyacağım. Aa Wednesday, neden bu kadar korkutuyorsun? Bu et mi? Anneciğim Wednesday, bunu bir daha yapma. Taze etli pirzolalı doyurucu bir burgerim olacak. Ah, geçenlerde avlanmaya gittim ve bu tatlı parçayı oradan aldım. Onlardan kıyma yapacağım ve sonra pirzola. Hmm, çok iştah açıcı görünüyor. Şimdi ateşe veriyoruz.
Ateşe sonsuza kadar bakabilirsin ama sadece pirzola hazır. Mükemmel. Lezzetli kokuyor. Çöreğin üzerine koyuyoruz. Şimdi ise peynir. Sadece sade peynir değil, büyük canavar burgerim için büyük bir peynir parçası. Şimdi tüm peyniri böyle koyuyoruz ve açıyoruz. Şimdi kesiyoruz diş şeklinde. Çünkü burgerim inanılmaz derecede iştah açıcı olmasını istiyoruz. Pirzolaya koyduk. Sıradaki salatalık. İşte bu tamamdır. Ketçap ekliyoruz. Domatesleri koyuyoruz. Ve kapatıyoruz. Hazır. Ama bir şey eksik. Şey, ne düşünüyorsun? Hmm. Jelibon gözler mi? Tam gereken. Yakıştı mı? Yorumlara yazın. İşte bu. Monster Burger hazır. Burgerim için malzemelerim çoktan hazır. Şimdi en ilginç bir şey başlayacak. Her şeyi kesmem gerekecek. Mükemmel bir yuvarlak şekle sahibim. İşte bu bir salata olacak. Şimdi soğan. Bunlar domates. Ve bu peynir. Her şey bir burgeri güzelce koymak kaldı. Pirzola, sonra marul, domates, soğan ve her şeyi peynirle kapatıyoruz. Hmm, lezzetli çilekli şurubu da unutmayalım. Çok iyi. Üzerine döküyoruz. Üzerine pembe çöreği koyuyoruz. Ve mükemmel Enid'in marmelatı burgeri hazır. Kızlar çok iyisiniz. Ve sonra en ilginç bir şey olacak. Yemek. Hmm, ne kadar lezzetli bir jelibon. Tüm malzemeler çok tatlı ve jöleli. Her şeyi sevdiğim gibi. Ben de çok acıktım. Çörek çok güzel. Köfte nasıl? Mükemmel. Ben doğuştan bir şefim. Şimdi tatlı bir şey. Enid, üçüncü gözüm var. <laughs> Ne bu jelibon? Tadına bakmak istiyorum. Kızlar, burgerleriniz çok parlak ve lezzetli. Aa, hamburger pişirmeye karar vermeniz ne kadar güzel. Değişelim mi? Hı, bende harika bir burger var. Burgerin çok iyi. Jelibonla yapılmış olsa bile. Burada neler oluyor? Ah anneciğim. Ah, siz ne yaptınız kızlar? Neden kendi yatağınızda değilsiniz? Tüm mutfak kir içinde. Çabuk temizlemeye geçin. Tamam, böylesi daha iyi. Her şeyi iyice temizleyin. Wednesday, Enid, hadi çöpleri masadan atmayı unutmayın. Aferin kızlar, aferin.